Bugün Muradiye Filiz Hanım'la birlikteyiz. Kendisiyle terzicilik mesleği hakkında konuşacağız. Öncelikle merhabalar efendim.
Merhaba, ben Muradiye Filiz. Bu mesleği ben hobi olarak başladım. İlk önce Halk Eğitim Merkezi'ne kurslara giderek yaptım. Çocuklarımı büyüttükten sonra dükkan açmaya karar verdim. Dükkanımı açalı tam 5 yıl oldu.
Peki mesleğinizin zorluk derecesi nedir?
Sabah 9'dan akşam 8'e kadar hiç mola vermeden çalışıyoruz. Bu esnada zamanla yarışıyoruz. Müşterilerimizin aceleci olmaları bu meslekte bizi yoruyor.
Sabahtan akşama kadar veya mesai saatleri içinde nasıl bir iş planınız vardır?
Sabah 9'da dükkanı açtığım zaman gün içinde teslim edilecek işleri yapıp teslim ediyorum. Ondan sonraki işleri sırasıyla yapıp günümü bitiriyorum.
Bu mesleği seçecek kişilere hangi tavsiyelerde bulunursunuz?
Öncelikle evini geçindirebilir. Bu meslek geleceği olan meslekler arasında tamamen kendini geliştirmekle alakalı. Terzilikle başlayıp moda tasarım işinde çalışabilir, moda evi açabilir. Terzicilikten başlayıp tekstil fabrikası açan arkadaşlarımız oldu. Tabii bunları yapmak için girişimci belgesi olması gerekir. Böyle diyebilirim.
Böyle olması çok güzel. Peki mesleğinizin insani bakımdan veya vicdani bakımdan size kazandırdıkları nelerdir?
Çoğu müşterim bana dost olarak döndüğü için tabii ki bizim iş yerimizde insanlar sıcak, sevecen ortamı görüyor ve genellikle dost oluyoruz. Bu da bana iyi dostluklar kazandırıyor.
Kaç kişi çalışıyorsunuz?
Tek başıma çalışıyorum.
Peki tek başınıza çalışarak işlere yetişebiliyor musunuz?
Tek başıma çalışarak yetişemiyorum ama bizim bu mesleği yapacak eleman bulamıyoruz.
Bu mesleğe başlayarak hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu?
İnsan kendi ayaklarının üzerinde durabiliyor. İnsanın kendi parasını kazanması kadar güzel bir şey yok. Aile bütçesine katkıda bulunuyorum. En azından vaktimi değerlendiriyorum. Çocuklarımı büyüttükten sonra bu mesleği yaptım ve bu mesleği yapmaktan da gurur duyuyorum.
Bu mesleği seçmeseydiniz ne olurdunuz?
Çocukluğumdan beri öğretmen olmak isterdim.
Bu mesleği neden seçtiniz?
Dikişe ve modalistliğe merakım olduğu için seçtim.
Böyle olması çok güzel. Peki söylemek istediğiniz başka bir şey var mı son olarak?
Gençlerimize önerim bu mesleği yapmak istiyorlarsa gerçekten ben çok memnunum. Yapacak kişilere de tavsiye ederim.
Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.